Hiçbir şeyinde, bunu kendime de söylüyorum, hiçbir şeyin şu hayattaki varlığımızdan, aldığımız nefesten, bize varoluş sebebi veren Yaradan'ın haklı gerekçelerinden daha önemli olmadığını hatırlamak lazım bazen. Hele Türk kadını bu konuda o kadar kendini ikinci plana atmaya meyilli, kendi istek ve ihtiyaçlarını önemseyecek gayreti kendinde bulamıyor. Bencillik, suçluluk duygusu, bunlar ağır basıyor. Çocuğum, yuvam, işim, gücüm, oyum, buyum, ay bana ihtiyacı olan başka insanlar, konum, komşum falan falan derken arkadaşlar sıkış sıkış oluyoruz. Ve o sıkışıklığın içinden bizden bir sürü biz olmayan bizler çıkıyor.